Merhaba arkadaşlar. Bugün 28 Ağustos 2022 günlerden pazar. Bir kaçamak yaptık. Eşimle, Halil İbrahim'le ve kayınbiraderim Sacit'le birlikte, Sacit Arvas'la birlikte. Şu anda Bostancı değil, Suadiye sahildeyiz. Zamanı yakalamakla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Bugünkü YouTube yayınında böyle olsun istedim. Hep klasik böyle standart yayınlar yapmak istemiyorum. Ben 55 yaşına geldim. Askeri doktorluk yaptım. 15 senem askeriyede geçti. GATA mezunuyum. 26 yıl fiili hekimlik yaptım. İkiz kızlarım var. Kızlarımdan birisi de doktor. Diğer kızım üniversitede araştırma görevlisi. O da Boğaziçi Matematik mezunu. Endüstri Yüksek Mühendisliği doktorası yapıyor. İstanbul'da yaşıyoruz. Yaklaşık 30 yıla yakın süredir İstanbul'dayım. İstanbul tabii anlatmak, tarif etmek zor. Görüyorsunuz böyle güzellikler içerisinde yaşıyoruz. Herhalde dünyadaki en güzel bir iki yerden bir tanesi İstanbul. Tabii burada bir sıkıntı var. O da şu. Burası sinek dolu. Bu kadar güzellik içerisinde. Bunu da belediye başkanımıza buradan söyleyeyim. Yani bu sinekleri ilaçlama yapılmıyor herhalde. Aynı şeyi biz Kadıköy'de de yaşıyoruz. Sivrisinekten mahvolduk yani özellikle bu sene. Bu kadar güzellik içerisinde bunlara da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Zamanı yakalamak derken zaman hızla geçiyor. Hep bir şeyleri öteliyoruz, erteliyoruz. Ertelememek lazım. Çünkü koşturmaca gidiyor işler. Ama ben olmasam bu işler yürümez diyenlere de bir psikiyatristin hastasına söylediği gibi mezarlığa götürüp bak burada ben olmasam bu işler yürümez diyen insanlar yatıyor ve onlar yoklar, işler de yürüyor diyor. Zamanı yakalamak lazım. Zamanı yakalamak da böyle oluyor. İşte burada çay içmek, sohbet etmek, sevdiklerinle birlikte olmak. Aynı şeyi biz kariyer kampı ile ilgili yapıyoruz. Sanıyorum 3 senedir kariyer kampı yapamadık bu pandemi döneminden dolayı. Bu sene bir kaçamak yapıp Allah nasip ederse 1 Eylül'de Çanakkale'de Küçükkuyu'ya gitmeyi planlıyoruz sevdiklerimizle birlikte. Bunda da aynı şey söz konusu. İnsanlar mesela bu tür tatillere zaman ayırmıyorlar. İşte param yok diyorlar ama bakıyorsunuz sevdiği bir elbiseye ya da bir cep telefonuna para buluyor. Ya da başka bir şeye para buluyor. Ama işte o zamanı yakalamak demek. Biriktirdiğiniz hatıralarla hayat değer kazanıyor. Geçmişe baktığınız zaman yaşadıklarınızla hayat değer kazanıyor. Ben böyle geçmişe baktığımda normalde ben gezmeyi sevmeyen birisiyim. Bizim hanım da gezmeyi acayip seven birisi. Kızlarım da öyle.
Yaptığım iş dolayısıyla dünyanın birçok yerini dolaşmak zorunda kaldım sevmediğim halde ama bizim hanım sevdirdi bana buraları. Yani Amerika'ya 3 defa gittik, İngiltere'ye 2 defa gittik, Hawaii'ye gidemedim ben, eşim gitti. Kore'den döndüm pasaporttaki problemden dolayı. Singapur'a gittik, efendime söyleyeyim, İspanya'ya gittik, Hong Kong'a gittik, Afrika'da safari yaptık. Efendime söyleyeyim Dubai'de çöl safarisi yaptık. Ama şimdi işte geçmişe baktığım zaman iyi ki gitmişim diyorum. Çünkü bir sürü hatıra birikmiş. Macaristan'da kızlarımla yaşadığım hatıralar. Singapur'da yine kızımla yaşadığım hatıralar. Bunlar paha biçilmez şeyler. Ama buralara gitmeyebilirdim. Yine işte kısır, yavan, kurak bir hayat olurdu. Ondan dolayı hayatın size getirdiği şeyleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum. Kariyer kampı için de arkadaşlarımı bekliyorum. Bir tatil, eğlence, denize sıfır bir otelde 5 gece kalmayı planlıyoruz. Kitap okumak da öyle, sevdiğiniz şeyleri izlemek de öyle, iyi insanlarla birlikte olmak da öyle. Tabii hayatı anlamlı kılmak da zamanı yakalamak demek. Biz şu anda biliyorsunuz detoks ve zayıflama gruplarımız var ücretsiz olarak yaptığımız. Binlerce insana kilo verdirdik, vücutlarını temizledik, karaciğerlerini temizledik, bağırsak floralarını düzelttik. Bir sürü fibromiyalji hastasının iyileşmesine vesile olduk. Şeker hastalarının insülin dirençlerini kırdık. Kilolu insanlara 30 kilonun üzerinde kilo verdirdiğimiz bir sürü insan var. Yani sayılarını şu anda hatırlayamadığım kadar insan var. Her ayın 22'sinde detoks, ücretsiz detokslarımız başlıyor. Kullanılan ürünleri de bizim aldığımız fiyattan, kullanılması gereken zorunlu olan besin tamamlayıcılarını da bizim aldığımız fiyattan aldırıyoruz. Biz para almıyoruz. Diyabet eğitim hemşirem var, o da para almıyor. 30'dan fazla yöneticim var ki bu yöneticilerin hepsi detoks ve zayıflamadan bunlara katılarak bizim bu iyilik hareketimizde yer alan insanlar. Buna da devam ediyoruz. Onun dışında hipnoterapi seanslarım var. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece. İşte evvelsi gece yine yaptım. Her hafta yapıyorum düzenli olarak. Allah'tan bir şey çıkmazsa, mani çıkmazsa. Bunlar da ücretsiz. Bunlar işte hayata anlam katıyor. Zamanı yakalamak bu demek. Dolu dolu bir hayat yaşamak demek ve bir bakıma bizim inancımız açısından da son nefese hazırlanmak demek. Yani iyilik yapmak demek, faydalı olmak, insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. Hadis-i şerifi gereği faydalı olmak demek.
ve sevdiğimiz insanlarla birlikte olmak demek. Ben hipnoterapide de aynı şeyi söylüyorum. Sizin sevdiğiniz, size mutluluk veren, heyecan veren, pozitif enerji veren şeyleri yanınıza alın. Size rahatsızlık veren, enerjinizi yutan, sizi mutsuz eden şeylerden de uzak durun diyorum. Hayatta böyle fırsatları da değerlendirmek lazım. Çünkü Allah-u Teala herkesin karşısına bu tür fırsatlar çıkartıyor. Mutluluğun parayla direkt doğru orantısı yok. Çünkü çok zengin olup da mutsuz olan bir sürü insan var. Fakir olup da mutlu olan insanlar da var. Mutluluk farklı bir şey ama tabii paraya da sahip olmak lazım. Kalbini oraya kaptırmadan parayı kullanmak lazım. Ama tabii burada bizim birincil hedefimiz mutluluk. Bakıyorum ben öğrencilere soruyorlar ne olacaksın? Doktor olacağım, işte efendim mühendis olacağım, yazılımcı olacağım, avukat olacağım, hakim olacağım, savcı olacağım diyorlar ama hiçbir çocuk da mutlu olacağım demiyor. Mutlu olmak hedef olmalı ve çocuklarımıza da bu hedefi aşılamamız lazım. Mutlu olmak için de yastığa başımızı dayadığımız zaman vicdanımızın rahat olması lazım. Doğru bir hayat yaşamak lazım. İnandığımız bir hayat yaşamamız lazım. Bugünlük de bu kadar olsun. Şimdi detoksla ilgili ve zayıflamayla ilgili arkadaşlarımıza ilham olması açısından biz de eşim şu anda çekiyor, kamerayı tutmuş. Ben alayım kamerayı şöyle. Buradan yürüyüşe çıkalım. Öyle de bitirelim. Burada da bakın kayınbiraderimle Halil İbrahim oturuyor. Onlara da yakınlaşayım. Böyle bir yer burası. Evet. Halil İbrahim, canlı yayındayız YouTube'da. Merhaba deyin Sacit. Evet. Böyle bir yerdeyiz. Bizim hanım da çekimi yaptı. O da yanımda. Şimdi buradan yürüyüşe başlayalım. Şu anda da detoksta ve zayıflama grubundaki arkadaşlarımıza buradan sesleneyim. Onlar günde 2 defa birer saat yürüyorlar. Her gün yönetici arkadaşlarımızdan nöbetçilerimiz oluyor. Bakın burada iki ağaç arasına şey yapmışlar. Evet, insanlar mutlular. Zamanı yakalıyorlar. Siz de evinizdeyseniz yürüyüşe çıkın. Nerede olursanız olsun fark etmez. Detoks ve zayıflama grubundaki arkadaşlar günde 2 saat yürüyorlar. Sabah 1 saat, akşam 1 saat. Ve biz detoksta bir haftada ortalama kilo verdiriyoruz. Zayıflamada da detoksta başarılı olanları zayıflamaya alıyoruz. Zayıflamada da bir ayda ortalama 8 kilo veriyorlar. Tabii bizimki bir sağlık sağaltımı, sadece kilo vermek değil. Dediğim gibi rahatsızlıklar olanlar da bunlardan yavaş yavaş kurtuluyorlar.
Evet, İstanbul büyük bir nimet. Ben birçok ülkeyi dolaştım. Dünyanın en güzel denilen ülkelerini dolaştım. Bunlarda gördüm ki dolaşmalarım sonucunda Türkiye'den daha güzel bir ülke yok. Tüm ülkelerin toplamına belki Antalya biraz abartılı olur ama Antalya tek başına yetebilir. İstanbul zaten müthiş bir kent. Kıtaları birleştiren bir kent. İçinden direkt denizin geçtiği herhalde tek kent. Ama maalesef bizler bunların kıymetini bilmiyoruz. Ben her ülkemize geldiğimde kahrediyorum. Çünkü kendi kentimizi mahvetmişiz. Tarihimizi korumamışız. İngiltere'ye gittiğimizde adamların tuğlaları bile aynı. Hiçbir tarihi eserlerine dokundurtmamışlar, korumuşlar ama Türkiye'de her şey talan edilmiş. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. Bu şekilde bitirelim. Şöyle çekerek. Evet. İşte bu İstanbul. Kapatmaya çalışıyorum ama evet, hayırlı günler diliyorum herkese.